Merhaba arkadaşlar, Yaşam Ağacı'nın dördüncü bölümü. İlk üç bölümü izlemeyenler izledikten sonra dördüncü bölümle bağlantı kurabilirler. En son Nazlı rüyasında korkarak uyanmıştı. Sonra neler mi oldu? Yeni bir gün başlamıştı. Nazlı rüyasında korkmuş olsa da o gün güneş bir başka ısıtıyordu evlerini. Yüzüne vuran ışığın etkisiyle yüzü biraz olsun gülmüş, içindeki korku yumuşamıştı. O sırada çiftlikten bir ses yükseldi. Selim, sesin onu çağırdığını duyunca bir telaş içinde çiftliğe doğru koşmaya başladı. Atı doğuruyordu. Selim'in eli ayağına dolaştı. Kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Bu işi yıllardır yapmasına rağmen siyah inci onun için çok önemliydi. Sevinçle birlikte içini korku sarmıştı. Dert ortağı yerde yatıyor, inliyordu. Selim onunla konuşuyor, onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Çiftlikte herkesi bir telaş almıştı. Çiftliğin gözdesi doğuruyor, sesleri her tarafa yayılıyordu. Siyah incinin etrafını saran kalabalık mutlulukla ona bakıyor, bir o kadar da korkuyorlardı. Kimse ona bir şey olmasını istemiyordu. Bütün bunlar yaşanırken Selim çiftliğe geldiği ilk günü hatırladı. Babası çiftliğe ona getirdiği gün öyle masum ve korkaktı ki çevresine ürkek gözlerle bakıyordu. Çiftliğin sahibi Mehmet Ağa ile de o zaman tanışmıştı. Uzun boylu, kara kaşlı, kara bıyıklı bir adamdı. Daha ilk tanıştıkları anda Mehmet Ağa'nın sevgi dolu bir kalbe sahip olduğunu onun gözlerinden anlamıştı. Mehmet Ağa'nın ona gülümseyerek "Hoş geldin evlat" deyişi daha dün gibiydi. Elini Selim'e uzatışı, sıcacık avuçlarıyla onu sarışı ona hiç yaşayamadığı baba sevgisini hatırlattı. Çocuk kalbiyle çiftliğin sahibini çok sevmişti. Baba evinde bulamadığı sevgiyi bu çiftlikte yaşayacağının farkında bile değildi. Çiftlik ona yeni bir dünyanın kapılarını açıyordu. Mehmet Ağa, Selim'in korkak yüreğinin sesini duymuşçasına onun elini sıkıca tutmuş ve çiftlikte yapabileceği işleri ona göstermişti. Ve atı ile siyah inci ile tanıştırmıştı. O günden sonra kara kara gözleriyle bakan, insanı büyüleyen siyah inci, Selim'in hayatında çok farklı bir yere sahip olmuştu. Geçmişe dönüp o günleri düşünürken çocukların çiftliği inleten sesiyle kendine geldi. Bütün bu hengamenin içinde siyah incinin bir yavrusu olmuştu. Ve herkesin gözleri buğulanmıştı. Selim fazla daha fazla dayanamadı ve gözyaşları içerisinde ağlamaya başladı. Kendisinin de bir gün bu heyecanı yaşamasını umutla bekledi. Gözyaşlarını silerken karısının ona hüzünle baktığını fark etti. Bütün bunları izlerken bir gün kendilerinin de bir bebeklerinin olmasını hayal ettiler.
Çiftlik siyah incinin doğumuyla beraber her zamanki koşuşturmacasına döndü. Selim bütün gün atlarla ilgileniyor, karısı da ona yardım ediyordu. Selim onun yorulmamasını istemesine rağmen karısı ona kıyamıyordu. Bazı günler Selim atıyla birlikte çiftlikten uzaklaşıyordu. Güçlü duruşu ile atının üzerinde mutluluktan deli oluyordu. Rüzgarın yüzüne dokunuşu bile farklıydı. Atı ise birlikte olmaktan çok mutluydu. Selim'e güveniyor, onu seviyordu. Bir gün nehir kenarında soluklandılar. Koşmaktan nefes nefese kalmış olan siyah inci bir hışımla nehrin bulanık suyundan içmeye başladı. Bu sırada Selim gözlerini uzaklarda sıralanmış, derin bir uykuya dalmış dağlara doğru çevirdi. Uzun uzun iç çekerek düşüncelere daldı. Oltaya takılan bir balık gibi bir oradan bir bu yana sallandı. Sanki sudan çıkmış bir balık gibiydi. Çırpınıyordu, sesi çıkmıyordu, nefes alamıyordu. Atı Selim'in yaşadıklarının farkında bile değildi. Bedenen büyümüş, ruhen eksik kalan adamın aklına bir şey geldi. Bir çocuk istiyoruz. Evet, bir çocuk istiyoruz. Yaşam bize doğacak çocuğumuzla mucizeleri getirecek. Gökkuşağının ardındaki hazine gibi bize mutluluk getirecek. Onun için bir ağaç dikeceğim. Adını yaşam koyacağım. Kökleri toprağa tutundukça umutlarımız da toprağa tutunur gibi derinleşecek. Hayat bulacak dedi. Ona doğru gelen atının yanına yürüdü ve birlikte çiftliğe doğru yol aldılar. Selim yol boyunca gülümsedi. Onu bu kadar mutlu eden neydi? Bir çocuk onu böylesine derinden mutlu edebilir miydi? Yüreği kıpır kıpır bir ağaç fidanını aldı. Siyah inciyle her zaman gittiği yere geldi. Büyük bir umutla ağaca dikti. Bir yandan da kendi kendine konuşuyordu. Atına maniler okuyor, güzel dileklerle yaşam ağacını dikiyordu. Nehirden bir kova su aldı ve yaşam ağacını sulamaya başladı. Su yaşam ağacına hayat olacaktı. Yaşam ağacı toprağa biraz daha sıkıca sarılacaktı. Umutlarını toprağa dikip oradan uzaklaştı. Eve geldiğinde olanlarını, olanları karısına heyecanla anlattı. Karısı da şaşkınlıkla bir o kadar da mutlulukla onu dinledi. Nazlı, siyah incinin doğurduğu günden sonra ilk defa kocasını o günkü kadar heyecanlı ve mutlu görmemişti. Evet, her şey çok güzeldi. Artık hayatlarında bir yaşam ağaçları vardı. Onun varlığını bilmek, bir gün yeşereceğini, çiçekleneceğini düşünmek ikisini de mutlu ediyordu. Artık bebeklerinin doğacağı günü bekleme zamanı gelmişti. Ve daha sonra neler mi oldu? Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.